İş nakliye yazdım arkadaşlar, 50 euro. Harca harca bitmez.
Abla, TikTok'taki sen misin?
TikTok'taki mi?
He.
Şimdi canlı yayındaki mi?
Yok.
Görmedik.
Şey, onu görmedik de.
Ha.
O TikTok'ta bir var çeviren.
Aynen, TikTokçuyum ben.
O istek atıyor.
<laughs> Hangisi ama? Sultan ismim.
Ya bir sus bir lan.
Sultan abi benim ismim.
Ne?
Sultan. He. A101'in bütün çalışanları duydu, sen duymadın orada.
Ben daha yeni geldim. Sen nereden geliyorsun?
Dünyadan.
Yok ya, şey, yükü nereden getiriyorsun?
<laughs>
Ne dedeydin iyiydi. Nerede çalışıyorsun desem tamam cevap verecek. Anlamadım. Yükü nereden getirdin demek istedim.
Mersin'den.
Limon mu?
Portakal, mandalin.
Allah'ım yarabbim, sizin çalıştığınız şey değil mi arkadaş?
Kapıyı kapat. Acil.
Geçer ölsem kocaman araba geçer buradan. İki tane tır geç.
Araba abla seni kim
16.